En güzel fasulye turşusu nasıl yapılır? Fasulye turşusu yapacağız. Fasulyelerimizi temizledik. Temizledikten sonra kaynayan suyumuzun içine koyuyoruz. Şöyle fasulyelerimizi art üstüne çeviriyoruz. Çevirdikten sonra şu şekilde bir kontrol edeceğiz fasulyeleri arkadaşlar. Fasulyelerimiz güzel şöyle oluyor. Bakın kırılmıyor. Esnek halinde sudan çıkartıp alıyoruz. Kaynar sudan alıp soğuk suyumuza koyuyoruz. Şoklama yapıyoruz. Oradan da şöyle gördüğünüz gibi tepsilerimizi alıyoruz. Bidonumuzun içine biberimizi, sarımsağımızı koyduk. Fasulyelerimizi koyacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar fasulyelerimizi güzel bir şekilde yerleştirdik. Üzerine tekrar sarımsağımızı, biberimizi koyduk ve bir su bardağından az da tuzumuzu ilave ediyoruz. Ondan sonra iyice suyu ağzına geçecek kadar dolduruyoruz ve işlemimizi kapağını kapatarak sonuçlandırıyoruz. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olup yorum yazmayı, paylaşım yapmayı unutmayınız.